Herkese merhabalar. Bugün Lou nasıl oynanır onu göstereceğim. Baştan size şunu söyleyeyim abi. Grom nasıl oynanır çekecektim ama hiçbir şey düzgün gelmedi. Harita falan da düzgün değil. O yüzden Lou nasıl oynanır çekiyorum. Baştan arkadaşlar size şunu söyleyeyim. İnsanlar her zaman abi şunu seçiyor. Dondurucu sıvı. Ve abi bir tane Edgar onların üstlerine atladığı zaman da bitiyorlar. O yüzden buz bloğunu ben seçiyorum. Süper dolum çok iş yapıyor. Çünkü hiper şarj da daha hızlı doluyor. Ve kalkan hasarımız zaten yeterli. Abi kesinlikle yıldız gücü olarak da hipotermi. Şimdi baştan size şunu söyleyeyim. Boss savaşını da göstereyim izninizle. Boss savaşının en işlevi karakteri abi Lou. Baştan siz bunu bilin. İnsanlar abi gidiyorlar ikide bir şeyi seçiyorlar. Dondurucu sıvı. Ama abi ondan sonra da bir tane Edgar üstlerine gittiklerinde, onların üstlerine atladıklarında da bitiyorlar yani.
Uncle Lou is here for you.
Bakın şimdi. Cihazın neden kastı demin anlamadım. Çılgın 5 şu an oynuyor. Bir de ya size şunu da söyleyeyim. Benim Lou benim en sevdiğim karakterlerden biri. Sesten duyamıyor olabilirsiniz ama maç bitince söylerim. Abi şey nerede? O yüzen tuş nerede? Lou'yla 1 vs 3'ler. Bileyim. 1 vs bilmem kaçlar ben abi çok atıyorum. Tuş buradaymış. Abi tuş sonunda alabildim.
Hadi. Colt bize dislike atıyor. La ben onu dondurmasam nasıl yeneceksiniz acaba? Sen nasıl ulti atarsın acaba? Colt. Neyse abi gösterdim. Lou'yla zaten boss'un orunu da geçtim. Yeni şeyler de gelmiş. Biz neyde oynayalım abi? Güvenlik merkezinde oynayalım. Ben şu... Neyse abi videodan sonra alırım o ücretsizleri. Biz ilk önce size bir Lou nasıl oynanır onu bir gösterelim. Lou abi benim en sevdiğim karakter.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Çok yüke ihtiyacım yok. Abi amacım rakipleri canını almaktansa, yani ecellerini getirmektense hiper şarj açmak. Ki açıyoruz. Yavaş yavaş açıyoruz da. Yine Leonlar her yeri basmış. Şu anda onun hasarı düşüyor. Şöyle bir atayım. Çıksın bir orada.
You're on thin ice, my friend.
O yükler onun olsun. Umurumda değil onlar. Ama sen iyi hoş yapıyorsun da. Of. Abi adamlar gıdım canla kaçıyor ya sırf şansa. Yani çıldırıyorum o zaman.
Keep it frosty.
Şunu söyleyeyim. Lou oynarken abi çok yüke ihtiyacınız yok. Ulti ve hiper şarja ihtiyacınız var. Edgar öldürmek de bu karakterle basit. Ya dislike mı? Ben birazdan o dislike'ı nasıl sana yediriyorum gör. Bak 3 3 bak abi bir şey diyeceğim. 3 kalkanını da bana harcadı. Hatta çok istiyorsan. Edgar.
You want ice, little man?
Leon.
I fight for my ancestors.
Sana ne bizim kavgamızdan, mevzumuzdan? Ah. Niye gittin bana karıştın? Niye gittin bizim kavgamıza karıştın? İşte abi.
Mango Tango.
Bunlar nasıl insanlar? Ecelleri gelirken bile dislike atıyorlar. Anlamıyorum böyle insanları.
You're on thin ice, my friend.
Tamam. Ultimi atacak. Attı. Attı, üstüme geliyor. Benim üstüme geliyor abi. Başkasının üstüne geliyor olamaz.
Get crushed.
Ya abi şu buz bloğun süresi de yani bir saniyeden 1,5 saniye çıkaramıyorsunuz mu yani? Ucu ucuna abi Leon'u halledemiyorum.
Keep it frosty.
İnsanlar hep benim üstüme gidiyor ya. Abi benim ne günahım var yani? Kör kurşunları ben yiyorum. Mortis oynarken de her kez bana saldırıyor. Bibi. Sen gel gel. İşte bu kadar. Şimdi madem fırsatımız var, şunları bir alalım. Bir ton ısısı var ama korkmuyorum. Aa. Sen şuna bak sen. Ha, oradasın biliyorum. Lan ben bu Leon'ları tanımaz mıyım?
Freeze frame, I'm winning the game.
Bir yere giderler, pusarlar. Heh, sonra da giderler abi, belalarını bulurlar. Yani.
New and improved flavor sauce.
Korkmadan izliyorum. Şurada durayım ki gelirse haberim olsun.
Freeze frame, I'm winning the game.
Başka bir yere uçtu gitti. Abi bence de Lu'lara rushlamayın.
Oh my days.
Yani hadi onu aldım da benim de hiper şarjım açıldı. Şimdi biz onu bir halledelim.
I'm in the cone zone.
Aa. Mortis gitti, onu hallettim. Tamam.
I am a creature of the night.
Kendimizi göstermeyelim. Pasif pasif oynayalım şimdi. İkisi de bana saldırdı yani. Görüyorsunuz abi insanlar abi her zaman 2 vs 1, 3 vs 1, 5 vs 1, 7 vs 1 bile attılar bana. 7 vs 7 kişiyle bile kapıştım yani. Ben neler yaşadım yani bu oyunda.
Keep it frosty.
Ben bu arada abi size bir şey daha söyleyeyim. Colt hazır gelmişken. Bu karakter Colt'un gelişmiş üst modeli.
Y'all be loving the sour apple flavor.
Hipotermi ile iyi. Ya sen şimdi belanı buldun ha. Sen niye gittin bana saldırdın orada? Benim seninle bir mevzum yok Spike. Benim seninle bir mevzum yok.
Feel the freeze. I got crushed.
Ya bir görüyorsunuz, Colt da üstten geliyor, Spike ne yapıyor? Ya abi her maç böyle geçiyor yani. Sonrasında abi bazıları şey diyor olabilir abi. Bu adam niye hiç birinci olamıyor diyor. Ya abi bu kadar adaletsizliğe maruz kalırken nasıl birinci olmamı isteyebiliyorsunuz? Yani birinci olmamı isteyenler için konuşuyorum. Bu kadar haksızlık varken, yani insanlar birlik olup bize saldırırken nasıl birinci olmamı düşünebiliyorsunuz? Düşünenler için konuşuyorum ben. Patron Joker var şurada.
Y'all be loving the sour apples flavor. You're on thin ice, my friend.
Tamam, şimdi onu yarım saat alamaz. Şimdi gidip ben alayım.
Gosh golly.
Ya Crow.
Bununla ortak olayım.
Blueberry twirl. Feel the freeze. Gosh golly.
Vallahi abi bu sefer ama 2 vs 2 attık.
Got crushed.
Al abi al al. 2 vs 1. Hem de biri 10 yüklü, diğeri bilmem kaç yüklü.
I'm just shooting the freeze.
Video bu kadardı. Bu kadar
Bad to the cone.
2 vs 1'ler, 3 vs 1'ler çok fazla bu videoda. Herkes bir saldırdı. Yine de çok direndik. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.